Teknoloji Kurdu kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda A101'den aldığımız Samsung marka mikrodalga fırını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. Öncelikle genel özelliklerini sizinle paylaşayım. Güç tüketimi 1150 Watt. 6 seviyeli olarak 100 Watt ile 800 Watt arasında mikrodalga çıkış gücünü bize sağlayabiliyor. Hacmi 23 litre, yaklaşık olarak ağırlığı da 12 kilogram. Genel olarak tasarımına bir bakacak olursak şık bir tasarıma sahip. Üzerinde dijital bir gösterge paneli var. Çeşitli ayarlamaları yapmamızı sağlayacak tuşlar ve çok amaçlı ayar kadranı mevcut. İçine baktığımızda içerisinde bir tane döner tabla var. Onun altında da bir adet döner halka var. Şimdi kontrol paneline baktığımızda hemen burada otomatik pişirme, yan tarafında hızlı buz çözme, hemen aşağı tarafta yumuşatma, bir adet favori tuşumuz, mikrodalga, koku giderme, çocuk kilidi ve saatle ilgili tuşlar mevcut. Aşağıda durdurma ve başlatma tuşu, ayrıyeten de burada da seçim yapmamızı sağlayacak bir adet seçme tuşu var. Şimdi otomatik pişirme AutoCook'la başlayacak olursak içerisinde 20 adet önceden programlanmış pişirme süresi var. Ayrıyeten bu tuşu seçip programı seçtikten sonra pişirme süresini veya güç seviyesini ayarlamamıza ihtiyaç duyulmuyor. Ayar kadranıyla birlikte servis türünü ayarlayacağız, şimdi göstereceğim size. Örnek veriyorum, AutoCook tuşuna bastığımız zaman 1'den 20'ye kadar farklı programlanmış servis türünü buradan seçebiliyoruz. Bunların da ne olduğunu, yani bu sayıların karşılığının ne olduğunu kitapçıktan bakmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, eğer biz buradan 7'yi seçersek 7'ye geliyoruz ve seç tuşuna basıyoruz. Kitapçıkta bize 250 gram servis boyutlu yeşil fasulyeyi pişireceğini yazıyor. Start tuşuna basıp programı başlatıyoruz. Hızlı buz çözme menüsüne geldiğimizde ise, şuradan iptal ediyoruz ilk önce. Hızlı buz çözme menüsüne geldiğimizde et, kümes hayvanı, balık, donmuş sebze, donmuş ekmek buzunu çözmemize imkan tanıyor. Burada da buz çözme süresi ve güç seviyesini otomatik olarak programlamışlar. Sadece biz programı ve ağırlığı seçmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum. Quick Defrost'a bastık. Quick Defrost'da da 5 farklı program mevcut. Bunların da ne olduğunu hemen kapağı açıyoruz.
Ve kapağın iç kısmında Quick Defrost altında 5 farklı gıdayı görebiliyoruz. Aynı şekilde biraz önceki gibi otomatik pişirmede de 20 farklı mod mevcuttu. Bunları da Auto Cook seçeneklerinin altında 20 farklı gıdayı görebiliyoruz. Bunlar İngilizce olarak hazırlanmış. Yani Türkçe olarak hazırlansaydı tabii daha iyi olurdu. Örnek veriyorum, hızlı çözmede eğer biz 5'i seçersek, geldik buraya 5'i seçtik. Bu sefer bizden miktarı belirlememizi istiyor. Bu da gram cinsinden 200 gram, 300, 400, 500, 1500 grama kadar ekmeği hızlı buz çözme menüsünden çözebiliyoruz. Start'a bastığımız zaman otomatik olarak başlıyor. Buradaki süre, örnek veriyorum, eğer 1 dakika ise, yani 800'de 1 dakika sürecekse bu 30 saniye sonra içerisindeki besini çevirmemiz için bize bir uyarı yapıyor. Ve içerisindeki gıdayı kontrol ediyoruz. Daha sonra start tuşuna basıp işlemi devam ettiriyoruz. Bir sonraki seçeneğimiz yumuşatma, eritme. Burada da kapağın iç kısmında yapıştırılmış olan kağıttan eritmek veya yumuşatmak istediğimiz gıdayı seçebiliyoruz. Bu seçeneklerde de tereyağın, bitter çikolatanın ve şekerin eritilmesi ve yine tereyağın yumuşatılması işlemi seçebiliyoruz. Diğer seçeneğimiz ise favori. Önceden ayarlamış olduğumuz programı favori tuşuna ekleyerek daha sonra tekrar kullanmamıza imkan tanınıyor burada. Mikrodalga modunda 800 wattı 1 dakika ayarlamak istersek favori tuşuna basıyoruz. Program 1 çıkıyor. Daha sonra seç tuşuna bastığımız zaman favori programımız artık mikrodalga modunda 800 Watt'ta ve 1 dakikada ayarlı. Biz buna bastığımız zaman, seç tuşuna bastığımız zaman otomatik olarak çalışmaya başlıyor 1 dakikadan geriye doğru sayarak. Şimdi mikrodalga modunda şöyle bir farklılık var. Şimdiye kadar hep içerisine koyduğumuz besinlerin miktarını seçmiştik. Bu sefer mikrodalga moduna bastığımız zaman burada çıkan sayılar uygulanacak gücü belirtiyor. Örnek veriyorum, 800'ü seçtiğim zaman bu 800 watt, yani en yüksek güç seviyesinde anlamına geliyor. Daha sonra süre çıkıyor karşımıza. Süreyi de seçiyoruz. Start tuşuna bastığımız zaman da program başlıyor.
Diğer bir özelliğimiz koku giderme. Koku giderme tuşuna bir kere bastığımız zaman 5 dakika süreyle otomatik programlanmış koku giderme işlemi direkt başlıyor. Stop tuşuna iki kere bastığımız zaman programlar iptal oluyor. Bu koku giderme modunu kokulu gıdalar pişirdikten sonra veya fırının içinde çok fazla duman olduğunda kullanabiliyorsunuz. Öncesinde fırının içini temizliyorsunuz. Daha sonrasında koku giderme tuşuna bir kez bastığınız zaman otomatik olarak 5 dakikadan geriye sayacak şekilde başlıyor. Bu süreyi 15 dakikaya kadar arttırabiliyoruz. Diğer bir seçeneğimiz çocuk kilidi. Fırını çocukların kullanmasına engel olmak için çocuk kilidini aktif etmemiz gerekiyor. Bunun için çocuk kilidi tuşuna 3 saniyeliğine basılı tutuyoruz. Ve fırınımız artık kilitlendi. Hiçbir tuşu çalışmıyor. Hiçbir seçenek çalışmıyor. Ekranda da zaten kilitli olduğunu belirten L harfi gözüküyor. Çocuk kilidini kapatmak için tekrar çocuk kilidi tuşuna basılı tutuyoruz. Ve çocuk kilidi kapatılıyor. Şimdi saat nasıl ayarlanıyor isterseniz ona bakalım. Saat ayarlamak için clock tuşuna bir kere basıyoruz. Saat tipini seçmemizi istiyor bizden. 24 saat mi 12 saat mi? 24 saati seçiyoruz. Daha sonra yanıp sönen kısmı ayar kadranı vasıtasıyla ayarlıyoruz. Saatimize bakalım. 15 15. 15'e getirip seç tuşuna basıyoruz. Dakikayı da 15'e getiriyoruz ve seç tuşuna bastığımızda saatimiz ayarlanıyor. Bu saatin sürekli ekranda görünmesini istemiyorsak eğer stop tuşuna bir kere bastığımız zaman güç tasarrufu moduna geçiyor ve saat ekranda gözükmüyor. Bir kere daha bastığımız zaman tekrar saati görebiliyoruz. Biz bu fırını bir süredir kullanıyoruz ve gayet özelliklerinden memnun kaldığımızı söyleyebiliriz. Dezavantaj olarak üzerindeki yazıların, kapağın içerisindeki tablonun İngilizce olması bir dezavantaj aslında. Özellikle ev hanımları için. Bunları sürekli akıllarında tutması gerekiyor. Ama bir süre sonra alışıyorsunuz tabii. Hangisinin ne olduğunu öğrendikten sonra hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Favori tuşu vasıtasıyla da eğer evde fırını kullanmayı bilmeyen bir büyüğünüz varsa önceden ayarladığınız özelliği favori tuşuna kaydeder ve orada fırını kullanabilmesini sağlarsınız. Evet, bu videoluk bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve eğer değilseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Teknoloji Kurdu kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.